Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu oyunu sizlerle ilk defa oynuyorum. Oyuna her gün ilk defa girdiğimde bu kutucuklardan birini seçmem gerekiyor. Hediye veriyor günlük olarak. Ortadakini seçtim. Bu hediyeyi verdi. Oyundaki temel amaç 3 tane birbirine benzeyen nesneyi yan yana getirmek. Start düğmesine basarsam oyuna başlamış olacağım. Fark ettiyseniz sağ üst, sol üst ve aşağıda birçok seçenek var. Bu oyun da bölge bölge bir oyun. Bölge bölge oynanıyor. Zorluk dereceleri pek yok. Açıkçası karışık. Giderek zorlaşan değil de bazen zor oluyor, bazen kolay oluyor. Burada bazı paketler var. İşime yaramıyor. Mağaza gibi bir yer yani. Bakıyorum aşağı doğru hiçbir şey yokmuş. Geri geliyorum. Burada da bakın üst tarafta verilen görevler var. O görevleri tamamlarsam sol tarafta da alacağım hediyeler var. Ana sayfaya geri dönüyorum. Hadi bakalım oyunumuza başlayalım. Start düğmesine bastım. Aynı nesneleri yan yana getiriyorum. Alt tarafa toplam 7 tane getirebilirim. 7 taneye geçersem oyun baştan tekrardan başlıyor. Stres atmak için birebir bir oyun. Oyunun zorluk bir aşaması yok. Yani kısacası dönüp dolaşıp aynı bölümü tekrardan oynuyor gibi bir şeyiz. Açıkçası bazen bu bölümü acaba oynadım mı diye düşünmüyor değilim. İnsanın oynadıkça da oynayası geliyor bir yandan. Bu bölümü bitireyim. Oyunun farklı özelliklerinden de bahsedeceğim. Şu an bu bölümden sıkıldım mesela. Oyunu yeniden başlattım. Bakalım bu bölümü bitirebilecek miyim? Düşünüyorum hangisini getirsem. Aslında herhalde yine tekrardan baştan başlayacağım gibi gözüküyor. Yok, olmuyor, bulamıyorum. Ve sonuç iptal. Burada bana ya oyunu tekrardan baştan oyna diyor ya da 300 tane altın kullan. Kaldığın yerden devam et diyor. Oynamayacağım tabii ki, vazgeçtim. Sizlere biraz farklı bir şeylerden bahsetmek istiyorum. 1473 yazan haritaya tıklıyorum. Bakın burada oynadığım bazı bölümler var. Bazı bölümlerde tam tamına yıldız toplamışım. Bakın buralar sıfır, buraları daha hiç oynamamışım. Bu oyun da ülke ülke devam ediyor. Açıkçası şu an hangi ülkedeyim onu hiç bilmiyorum. Oyunun buraları biraz bana karışık geliyor. Açıkçası ben de anlamış değilim.
Tekrardan ana sayfaya geri döndüm. Ana sayfada oynamış olduğunuz oyunu ne kadar çok geçerseniz o kadar çok size bilet hediye ediyorlar. O bilet de mesela yukarıda şu an 2 tane. Ama benim yukarıda görünen 2 tane aslında günlük oyunun bana vermiş olduğu 2 tane bilet. Ama ben ekstra yine oyun oynarsam o bileti kazanmış oluyorum. Ve bu biletle 2 tane değişik oyun oynayabiliyorum. Bir tanesi böyle hızlı hızlı nesneleri buluyorum, yan yana koyuyorum. Bu bölüm gerçekten güzel, eğlenceli oluyor. Ve alt tarafta 7 taneyi bir araya getirsem de patlatmadan oyun taşlar tekrardan diziliyor. Bakın hızlı hızlı oynuyorum. Bu şekilde 3 tane bomba yan yana getirirsem yukarıdan bazı nesneler patlatılıyor. Yani aslında bana faydası var. Burada zamanla yarışıyorum. Şu an 28 saniyem kaldı. Oyunun bu bölümü çok zevkli. Bakın bölümü bitirdim. Taşlar yeniden dizildi. Bu bölümü bitiremeyeceğim ama bunun karşılığında da hediye alacağım gibi görünüyor. 2 saniye kaldı. Ve bölümü tamamladım. Continue yazan yere tıklarsam oyunu tekrardan baştan oynuyorum. Ama ben bu sefer diğer bölümden oynamak istiyorum. Yani Danger yazan yerden oynamak istiyorum. Bu arada yukarıdaki ödülü de aldım. Ne işe yaradığını gerçekten bilmiyorum. Bu bölümde değişik bir bölüm. Aşağıdan yukarıya doğru nesneler çıkıyor. Onların en yukarıya doğru çıkmasını engellemem gerekiyor. O yüzden de 3 taneyi tıklayıp birbirine benzeyen nesneleri yok etmem gerekiyor. Aslında bu bölüm de çok kolay ve çok zevkli. Çünkü ekstra bonuslar var. Onlara tıklarsam mesela bir anda bir satır yok olabiliyor. Mesela şu an 2 tane sihir çubuğu var. Bir tane daha olursa 3 taneyi aynı anda tıklayıp bir satırı yok edebiliyorum. Ama şu an durum kritik. Ama geçerim ben bu oyunu. Mesela 3 tane yumruk var. Ona tıkladım, bir satır gitti. Bakın kolaylıkla hepsini yok ettim diyebilirim. Ve sürem bitti. Bu bölümü de başarıyla tamamladım. Buradan da ana sayfadaki bölüm için bir tane geri alma butonu kazandım.
Burada görevlerim var. Bir de burada Quick Match diye bir bölüm var. 3'te 3. Bunu 24 saatte bir 3'te 3 oluyor. Yani 3 kere oynayabiliyorum ve ekstra altın kazanıyorum. O altınları da bölüm oynarken kullanabiliyorum. Bakın bunu da hızlı hızlı bu şekilde oynayabiliyorum. Zaten kolay. Bütün nesneler kolay da diyebilirim. Hemen pat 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 oynayabiliyorum. Burada da yine alt tarafı 7'li yapmamam gerekiyor. Yoksa yanabiliyorum. Yukarıda zaman çizelgesi var. Bakın saat sola doğru kayıyor. Yani zaman bitiyor anlamında gösteriyor. Ben bu bölümü de bitireceğim gibi görünüyor. Ve galiba bitireceğim. 50 altın kazanacağım. Evet. Aynen öyle. Kazandım. Süper. Ve tekrardan oynuyorum. Çünkü 3 hakkım vardı. Bir tanesini oynadım. 2 tane kaldı. Şu an ikinciyi de oynuyorum ve sonrasında bir tane kalmış olacak. Her bölüm, bu arada her bir oynayışta farklı nesneler oluyor. Hep aynı nesneler olmuyor. Değişik değişik. Kazanabilecek miyim acaba? Hepsini yok edebilecek miyim diye düşünüyorum ama galiba yok edebileceğim gibi görünüyor şu an. Aynen kesinleşti, yok edebileceğim. Evet. 50 altını da kazandım. Süper. Son hakkımı da kullanmak istiyorum. Zaten dikkat ederseniz her bir bölümde farklı. Yani illa bir nesne farklı olabiliyor.
Bu bölümde 50 altın kazanamayacağım. Evet, 47 altın aldım. Burada Facebook'a bağlanmaktan bahsediyor ama Facebook'a bağlanmayacağım. Burası ana sayfa. Bakın sol üst ve sağ üst taraflarda farklı şeyler var. Gift pack. Bunlar yine paketler. Hiç kullanmadığım şeyler. Bu da aynı şekilde kampanyadaymış. Ama hayatta para vermem böyle şeylere. Bunlar da farklı taş seçenekleri. Daha önceden denemiştim ama oynamak bayağı bir zor gelmişti. Şimdi sizin için tekrar deneyeceğim. Bakın taşları farklı şekiller yaptım. Ama direkt elendim. Çünkü diğer taşlara alıştım. Sağ üst taraftaki ortadaki görsele tıkladım ama pek bir şey anlayamadım. Muhtemelen Facebook'a bağlan öyle oyna diyor. Ona göre ekstra altın verebiliyorlar. Burada oyuncular arasında kaçıncı sırada olduğumu gösteriyor. Şu an sırada bile yokum ya da çok aşağılardayım, bilemiyorum. Ya da bunun için galiba Facebook'a bağlanmam gerekiyor. Diğer videolarıma da buradan ulaşabilirsiniz. Videomu izlediyseniz beğen tuşuna basıp ardından kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.